Nasıl yakıştırdın ayrılığı bize? Hangi elinle tuttun o ayrılık yazan kalemi? Kekeme olsaydı tüm cümleler, kör olsaydı kelimeler, dökülmeseydi ayrılığa teker teker. Nasıl bir gidişti bu? Tüm ayrılıklar yerle bir oldu. Hangi rüzgar savurduysa seni, esmiyor artık kokun, gelmiyor buram buram. Söyleyemediğim, yutkunduğum sözlerle kala kaldım. Kalbim sensiz sızım sızım sızlarken, dökülürken kirpiklerimden sen, söyle değdi mi terk ettiğine? Kırılmaz mı inadın bir gece vakti, düşse gölgen yine gölgeme? Kapansam ayaklarına, af dilesem senden. Eskisi gibi değil, ilk günkü gibi sevemez misin beni? Söyle, sevemez misin beni, sevemez misin?